Gördüğünüz gibi devletin malı olan üretilen bu tabelaları yerine götürüp yerleştirdiğimizde maalesef bir sonraki gittiğimizde de bu gördüğünüz manzaralarla karşılaşmış oluyoruz. Tabelalarımız zaman zaman hedef tahtası olarak maalesef kullanılıyor. Aynı zamanda gençlerimiz ilan-ı aşk yaparken sevdiklerinin isimlerini de tabelalarımızın üstüne işliyorlar. Herhalde ölümsüzleştirmek için. Ama şunun farkındalar mı bilmem. Oradaki o tabelanın üstündeki trafik işaretinin görünmez hale gelmesi Allah korusun bir trafik kazasına vesile olabilir. Trafik kazası demek can kaybıdır, mal kaybıdır. Erişim ve ulaşımda, hedefe ulaşmada, yerine ulaşmada bir engeli kaldırmak için biz trafik işareti korken maalesef onlar bir engelin oluşmasına vesile olduklarından ötürü orada oluşacak trafik kazasına da vesile olmaktadırlar. Biz insanımızın bu hususta arif olduğunu düşünerek trafik işaretlerine, işaretlemelerine devletin malı olduğu için olması gereken hem saygıyı hem hürmeti yetmiyor. Aynı zamanda koruma noktasında da kendilerine görev düşüyor. Bu hususta biz insanımızdan gerekli desteği, ilgiyi, alakayı bekliyoruz. E, canı sıkılan insanlar da eğer bellerinde silah varsa trafik levhalarımızı lütfen hedef almasınlar diye kendilerinde istirhamda bulunuyoruz.